Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator'a meydan okuyoruz. Tüm YouTuber'lar bu Akinatörü yapmış. Ben de YouTuber'ım. Bunu niye yapmayayım? Buna meydan okuyalım bakalım. Kimi bir dahaki bölümde kimi tutmamızı isterseniz yorumlar kısmına belirtin. Ben şimdi ünlüleri tutmaya çalışacağım. Ünsüzleri tutmaya çalışacağım. İlk başta tabii ki herkes herhalde Enes Batur'dan başlar. Ben Enes Batur'dan başlayacağım. Hayır diyoruz. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Hayal mi Gerçek mi filminde rol aldı mı? Evet. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Evet. Karakterin aynı evde kaldın mı? Hayır. <clears throat> Karakterin hiç rekor kırdı mı? Bilmiyorum. Karakterin kaza geçirdi mi? Evet. Karakterin bir dizide oynuyor mu? Dizide değil. Dizide oynuyor mu? Bilmiyorum diyelim. Karakterin gözlük takıyor mu? Evet. Karakterin eskiden bir dizide oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin evli mi? Onu da bilmiyorum. Karakterin seninle aynı yaşta mı? Hayır. Karakterin gözlük kullanıyor mu? 40 kere dedin abicim. Karakterin Bursa spor ile ilgilisi var mı?
Ha, ben kazandım.
İlgisi. Bilmiyorum be kardeşim. Karakterin dram oynamış mıydı? Bilmiyorum kardeşim. Karakterin Adanalı mı? Herhalde. Karakterin Çinli mi? Hayır. Karakterin annesi öldü mü? Hayır ya. Karakterin bir Türk dizisinde oynadı mı? Ya bilmiyorum. 40 kere mi diyeceğim kardeşim. Karakterin gözlük takıyor mu? He dedik ya he. Karakterin bir kuş mu? Hayır be lan. Hayır be. Evet. Ya bilmiyorum. Şuna evet diyelim bari. Hayır demek hayır. Karakterin yemek yapabilir mi? Biliyor mu? Yani? Bilir mi dedim ama biliyor mu?
Abi şarjım.
Ha bir sus. Bu arada yandan da kardeşim bağırıyor. Yapabilir mi? Ya bir sus. Bir sus. Bir sus.
Ama şarjım ben.
Ya videoyu bozdun ya. Karakterin yemek yapmayı biliyor mu? Ne bileyim. Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. 40 kere mi diyeceksin? Ya hayır. Allah Allah. Hayır. Devam edelim. Enes Batur'un. Telefonu oyundan değil. Hayır. Hayır. Karakterin diziler...
Bilmiyorum. İnşallah bilir. Enes Batur. Doğru. Ok diyelim. Allah. Çık lan. Ne oluyor? Bir anda reklam geldi. Şimdi de kimi tutak? Sen de ya. Cemre Solmaz'ı tutak. Okumayacağım arkadaşlar videoyu sıkılmasını. Sıkılmayın. Bir saniye YouTuber'ımı ayarlayalım. Kırmızı saç deseydim arkadaşlar Merve'yi söyleyecekti. 40 kere hayır dedik ya. He. 40 kere uzun saçlıya hayır dedik arkadaşlar. Karakterin resmi çeker mi? Çeker, niye çekmesin? Karakterin erkek mi? Hayır. <laughs> İlk de başta kız dedik ya. Aa, uzun sarı saçlarım var demişti. Hayır diye. Evet, devam edelim. Evet, herhalde gözleri mavi renk, bilmiyorum. Karakterin abisi var mı? Belki onun abisi mi kardeşi mi bilmiyorum ama evet diyeceğim. Evet herhalde. Hayır, evet değil ya. Herhalde hayır. Karakterin kirli sakalı var mı? Ya hayır ya, o kız. Sakalı mı olur? Mal. Cemre Solmaz. Doğru. Doğru. Çok şükür Akinator. Çok şükür zıkkım. He. Sonunda. Sonunda. Sonunda buldu be. Ya bunda iyi ki reklam gelmiyor diyecektim.
Abi.
Bir susar mısın lütfen? Buna iyi ki bir reklam gelmiyor diyecektim arkadaşlar. Reklam geldi. Ne şimdi söyleyebilirsin.
Abi vallahi çok iyi oynamayı başarabilir miyiz artık?
Ya tamam sus sus ya. Bir de kafa topuna taktı bu ya. Neyi tutak kız mı diye soruyorsun. Hayır, ben tuttuğumu siz de tahmin etmeye çalışın.
Bir saniye bunu. Hayır. Orkun Işıtmak bildi arkadaşlar. Orkun Işıtmak'tı. Ama 40 saat düşündü ama Enes Batur'dan çok düşünmedi en azından. Herhalde Enes Batur'u unutuyorlar artık. Ama ben unutmuyorum. Arkandayız Enes Batur. Abi. Enes Batur abi. Neyse. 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 Döndük artık onlara. Evet diyelim. Ve kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Neyse artık kapatalım. Neyse. Neyse. Neyse diye diye bıktım. Bir videoda yükleniyor YouTube'a. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bugün iki video değil tabii ki de. <laughs> Bunlar bir yarın falan gönderirim herhalde. Reklam geldi. Reklamda konuşacağım. Neyse videoyu kapatalım. Kapatalım. Kanalımıza alttan küçük bir destekle abone olup like atarsanız sizleri çok seviyorum. Atmadıysanız da abone olmadıysanız da canınız sağ olsun. Bye.